Merhabalar değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Kraft Tokyo Pr Travel Sistem bebek arabamızın tanıtımını yapacağız. Ürün tanıtımına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has AVM'nin içerisinde. Gelip bütün markalarımızı, bütün modellerimizi, birçoğu modeli, birçoğu markayı yan yana görüp size en uygun olan ürünün tercihini yapabilirsiniz. Gürkan Bebe Instagram sayfamız, Gürkan Bebe YouTube kanalımızdan bizle iletişime geçebilirsiniz ve gürkanbebe.com sitemizdeki bütün ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Bebek arabamız 2026 için özel tasarlanmış bir bebek arabası. Daha öncesinde bu bebek arabası Türkiye'de Kraft Tokyo diye satıldı 2022'de 23'te. Ondan sonrasında 2024'te 25'te Kraft Tokyo Plus diye geldi. Fakat bu önceki ürünlerin ikisindeki bütün eksikleri derledik ve bu eksiklerimizin hepsini biz Kraft Tokyo PR'de tamamladık. Yani Kraft Tokyo PR olan serisi 2026 olan güncel model serisi. Kraft Tokyo PR ana kucağımız ve Kraft Armor Plus iSize ana kucağımızla beraber bu şekilde Kraft Tokyo PR diye geçiyor. Ana kucağımızın özelliklerini anlatmak istiyorum size. Ana kucağımızın içerisinde özel bir kafa şekillendirici pedimiz burada mevcuttur. Artı yan taraflarında kullanılan kasa koruma pedlerimiz mevcuttur ve 2 adet kalça koruma pedlerimiz mevcuttur. Biz bu pedi 0 grupta 6 ve 7 ay bebeğin vücut şekline bağlı, biraz gelişimine bağlı. 6-7 ay kullandıktan sonra bu ped tamamıyla çıkıp bebek ana kucağımızın sadece iç tarafını rahatlıkla 13 kilograma kadar, yani 1 yaşına kadar kullanabiliyoruz. Birçoğu müşterimizden gelen sorulardan bir tanesi, kemeri uzatamıyoruz, nasıl uzatabiliriz? Şurada gizli bir düğmemiz vardır. Buraya bastığımızda kemerimiz omuzdan gelen kemerlerden açılıp ve buradan biz bebek arabamızın iki tane kemerini üst üste birleştirip şuraya taktığımızda rahat bir şekilde bebeğimizi bağladık ve şuradaki kemerden bebeğimizin kilosuna göre buradan rahat bir şekilde sıklaştırma işlemini yaptık. Ana kucağımızın üst tentesinde şurasında kademe özelliklerimiz vardır. Bu kademeler istediğimiz kademede açılır ve istediğimiz kademede kapanabilir. Ana kucağımızı biz bebek arabamıza taktığımızda ana kucağımızda yine gelen sorulardan bir tanesi, biz bunu kaldırdığımızda buradan çıkıyor. Şimdi bunun bir kol kilit sistemi vardır ana kucağında. Biz ana kucağımızı bebek arabamızın üzerine taktığımızda buradaki kilit sistemine bakarak bunu geriye doğru attığımızda ana kucağımız bebek arabamız üzerine rahat bir şekilde sabitlemiş oluyor. Kolu açtığımızda tek hamleyle ana kucağımızı rahatlıkla çıkartıp bebek arabamızı tek hamleyle rahat bir şekilde katlayıp şuradaki taşıma kulbundan rahatlıkla taşıma işlemini yapabiliyoruz. Açmak istediğimizde de direkt bunu açabiliyoruz. Bu bebek arabamızda bizim en çok sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi, ana kucağımız Arabamızı sabitken biz ana kucağını kendi boy uzunluğumuza göre istediğimiz kademede bebeğimiz bize daha yakın olsun diye rahat bir şekilde ayarlayıp ve rahat bir şekilde aşağı doğru indirme şansımız mevcut. Ana kucağımızı 1 yaşına kadar kullandıktan sonra ana kucağımızı tek elle alıp aynı şekilde ana kucağımızı çıkarttıktan sonra bebek arabamızı tek elle katlayıp rahat bir şekilde taşıma moduna alıp açmak istediğimizde aynı şekilde tuşuna basarak rahat bir şekilde açma kapama işlemini yapabiliyoruz. 2 adet aparatımız 1 yaşından sonra artık bebek arabamızın üzerinden çıkıyor. Şekilde. Ve buradaki, çünkü bu aparatlarımız bizim ana kucağına ait. Yani 1 yaşına kadar kullandığımız ana kucağını bebek arabasına montajını sağlamak için kullandığımız bir aparattır. Alt sepetimiz oldukça geniş. Arka tekerleklerimizde ve ön tekerleklerimizde tamamıyla darbe emici amortisör sistemi bulunmaktadır. Şasemizin arka tarafında bulunan fren mekanizmasını açtığımızda bebek arabamız rahat bir sürüş modu alır ve kapattığımızda sabit bir moda geçebiliyor. Bebek arabamızın kasasında bulunan bir emniyet kemerimiz mevcuttur. Bu dışarıda bebek arabası kullanırken işte alışverişteyken ya da bir yerdeyken bebeğimizi elimizden kaçırmayalım diye özel bir güvenlik kemeri mevcuttur. Bebek arabamızın ön tekerlekleri tamamıyla 360 derece dönebiliyor ve ön tekerlerinde tamamıyla süspansiyon amortisör sistemi temizleme işlemini yapmak için tek tuşla rahatlıkla çıkartıp temizleme işlemini yapabiliyoruz. Aynı şekilde alt sepetimizde buradan fermuarlı olduğu için kirlendiği zaman rahatlıkla çıkartıp temizleme işlemini yapabiliyoruz. 1 yaşından sonra artık ana kucağını kullanmadığımız için biz bebek arabamızda artık oturma bölümüne geçiyoruz. Bebek arabamızın oturma ünitesi 360 derece dönebilen, yani çıkartıp çevirmeden içinden 360 derece dönebilen bir oturma grubuna sahip. Kışın soğuk havalar için bebeğimizin ayakları üşümesin diye şöyle bir ayak tulumumuz mevcut. Çıkabiliyor. Aynı şekilde rahatlıkla temizleme işlemi yapılabiliyor. Bebek arabamızın üst tentesi öne doğru açılır. Biz buradan her zaman bebeğimizi rahat bir şekilde izleyebiliriz ve rahat bir şekilde burayı kapatabiliyoruz. Üst tarafında bulunan bir körük özelliğimiz mevcuttur. Fermuar açtığımızda tentemiz öne doğru kademeli bir şekilde kapanabilir. İstersek güneşlik özelliğini içeri doğru rahat bir şekilde kapatıp kullanabiliyoruz. Aynı şekilde de istersek buradan üst tentesini tam kapatma moduna getirebiliyoruz ve buradan her zaman bebeğimizi izleyebiliyoruz. Burada ve burada özel alışımlı mıknatıs özelliğimiz vardır. Otomatik kapanabilir. Bebek arabamızın içerisinde 5 nokta emniyet kemerimiz var. Ama bu emniyet kemerini yakından göstermek istiyorum size. Bebek arabamızda çocuğumuzun bacaklarının arasının geldiği yerde özel bir bacak arası koruması pedi mevcuttur. Özel bir omuz pedimiz mevcuttur. Kemerler omuzdan ayarlı ve üstünde kullanılan yeni seri üründe burası tamamıyla bir Ve iki mıknatıs sayesinde uğraşmadan, tek tek takmadan direkt bunu açıp kapama işlemini rahatlıkla yapabiliyoruz. İçerisinde kullanılan pet özel destekli, fermuarlı çıkartıp yıkanabilir ve yumuşak bir pet özelliği, hava alabilen, hava sirkülasyonu olan bir kumaş özelliği vardır. Ön barımızı rahatlıkla içindeki tuşlara basarak hem sağdan hem soldan çıkartıp bebeğimizi rahat alıp koyabiliyoruz. Ayaklı kısmını da burada bebeğimizin alt tarafında, ayaklarının alt tarafında bulunan mekanizmalara basarak şöyle sağlı sollu ayaklı kısmını aşağı tam indirdiğimizde bebeğimizin ayakları aşağı rahat bir şekilde ayak koyma moduna erişebiliyor. Bebek arabamız şasisi 4 tekerde amortisör özelliği ve kasada yüksek bağlantı sistemi olduğu için iyi bir ağırlık taşıma moduna gelebiliyor. Yani bebeğimiz 4 yaşına geldi, 5 yaşına geldi, rahatlıkla bir taşıma kapasitesi size sağlayabiliyor. Aynı şekilde bebek arabamızı çift yön özelliğinde biz kullanabiliyoruz. Çift yön yapabilmek için alt tarafında bulunan ayaklı kısmının sağda solda bulunan tuşları aşağı inmesine ve ortada bulunan tek elle çekmeli tuşu bebek arabamızı çift yönde çevirip ya da tek yönde çevirip rahat bir kullanım moduna dönüştürebiliyoruz. Ürünlerimizin hepsini gürkanbebe.com sitemizden, Instagram kanalımızdan, Gürkan Bebe YouTube kanalımızdan takip ederek bize ulaşarak en uygun fiyata alabiliyorsunuz. Bizden fiyat almadan alışveriş yapmayın, pişman olursunuz. Son olarak da şu modu göstermek istiyorum size. Bebek arabamızın oturma ünitesi takılıyken biz bu bebek arabasını katlayabiliyor muyuz? Evet. Burayı tentesini kapattık. Sırt kısmında bulunan tuşu çektik ve bebek arabamızın üst tarafında bulunan çocuk emniyetimizi ve ikinci kilidimizi devreden aldık. Bebek arabamızı katlayıp rahatlıkla bir taşıma işlemini alabiliyoruz. Aynı şekilde açmak için yine içerisindeki çocuk kilidine basıp tuşu sıktığımızda bebek arabamız tek elle hem açılıp hem kapanabiliyor ve son olarak da bebek arabamızda sırt kısmında bebeğimizin yazın sıcak havalarda terlemesini önleyen, nefes alabilen bir kasa özelliği olduğu için bebeğimiz burada gayet konforlu bir şekilde seyahat edebiliyor. Gürkan Bebe olarak bugün size Kraft Tokyo Pr modelimizin tanıtımını yaptık. Gürkan Bebe olarak şimdiden iyi alışverişler dileriz.